Misliko'da C M T cüzdan ile yatırım yapabilmek için öncelikle üyelik girişi yapınız. Üyelik girişinizi yaptıktan sonra para yatır seçeneğine tıklayınız. Karşınıza gelen ekranda videoda gördüğünüz gibi MaxiPara C M T cüzdan logolu ödeme yöntemini seçiniz. Tekrar açılan ekranda videoda da gördüğünüz gibi sarı butonda yer alan para yatırma düğmesine tıklayınız ve para yatırmak istediğinizi onaylayınız. Onayınızın ardından MaxiPara ödeme sayfasına yönlendirileceksiniz. Karşınıza gelen MaxiPara ekranında videodaki gibi seçeneklerden C M T cüzdanı seçiniz. C M T cüzdan seçiminizi yaptıktan sonra C M T cüzdandaki adınızı, soyadınızı ve minimum elli T L olmak üzere yatırmak istediğiniz meblağı giriniz. Hemen ardından işleme başla tuşuna basınız ve sayfanın C M T cüzdan ekranına gelmesini bekleyiniz. Karşınıza gelen ekranda kullanıcı adınız ve yatırmak istediğiniz meblağı göreceksiniz. Her şey tamam ise ödemeye başla butonuna tıklayınız. Ödemeye başla tuşuna bastığınızda karşınıza iki seçenek gelecek. Birincisi otomatik ödeme, ikincisi manuel ödeme. Önce size otomatik ödemeyi anlatacağım ve hemen ardından manuel ödemeyi anlatacağım. Otomatik ödeme tuşuna bastığınız anda karşınıza onay ekranı gelecek ve tamam seçeneğine tıklayın. Tamam seçeneğine tıkladıktan sonra C M T cüzdandaki adınızı soyadınızı yazınız ve C M T cüzdan numaranızı giriniz. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi adımları takip ederek C M T cüzdan girişi yapın ve online olarak işleminizi gerçekleştirin. Manuel ödemeye gelecek olursak ilk ekrandaki gibi karşınıza çıkan iki seçenekten manuel ödemeye tıklayınız. Manuel ödemeye tıkladıktan sonra karşınıza hangi C M T cüzdan bilgilerine ödeme yapacağınızla ilgili bir ekran gelecek. Formda bulunan C M T cüzdandaki adınızı, soyadınızı ve C M T cüzdan adresinizi yazınız. Bilgileri yazdıktan sonra kırmızı bölümde gördüğünüz gibi ödeme yapmanız gereken C M T cüzdan bilgilerine yatırımınızı gerçekleştiriniz. Yatırımınızı gerçekleştirdikten sonra lütfen videoda göründüğü gibi ödemeyi yaptım tuşuna basınız. Ödemeniz en geç beş dakika içerisinde Misliko üyelik bakiyenize yansıyacaktır. Lütfen C M T cüzdandan ödeme işleminizi gerçekleştirene kadar bu sayfayı kapatmayınız. Aksi takdirde işleminiz başarısız olacaktır. Misliko'yu tercih ettiğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dileriz.